Herkese merhabalar, yayınımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber hem kripto para birimlerindeki yaşanan geri çekilmeyi hem de altındaki yükselişi konuşacağız. Bugün ekonomik takvime baktığımızda haftanın ilk işlem günü olduğu için piyasayı etkileyecek ciddi bir veri akışı bulunmuyor. Ondan kaynaklı sadece hafta sonu dünya siyasetinde yaşanan olayları, Amerika tarafında yaşanan enflasyon verileri ve işsizlik, işsizlik başvuruları verileri sonrası Fed'in yapacağı e, para politikası ve faiz kararları hakkında biraz e, konuşmak istiyoruz. A B D istihdam raporu verileri son dönemde yaşanan grevler ve e, kasırga etkisi nedeniyle oluşan e, bozulmaların ardından beklentilere genel olarak paralel bir e, artış gösterdi hafta sonu, hafta içi açıklanan verilerde. Ancak işsizlik oranı beklenenden daha fazla yükseldi. A B D'nin şu anda yarattığı işlerin kalitesiyle ilgili haklı sorular e, gündeme <laughs> gelirken Fed'in on sekiz Aralık'ta politika faizini yirmi beş baz puan indirmesini e, beklemeye hala piyasalar devam ediyor. Aynı şekilde e, Goldman Sachs gibi büyük e, şirketler de aynı şekilde Fed'in yapacağı faiz politikaları hakkında beklentileri bu yönde. E, altınla başlamak istiyorum çünkü altında ufak ufak yükselişler tekrardan başladı. Anlık olarak da zaten iki bin altı yüz altmış bir seviyesinden bir işlem görüyor. Düşen kanal yapısını dört saatlikte kırdıktan sonra zaten bizim hedefimiz iki bin altı yüz altmış iki seviyesiydi. Bununla beraber de zaten yukarı yönlü ivmesini devam ettirdi. Zaten bizim iki bin altı yüz on seviyesinden tekrardan yukarı yönlü bir ivme yapacağına dair söylentilerimiz zaten yayınlarda vardı. Hatta sabahla gerek Telegram gruplarımızda gerekse de WhatsApp'tan sizlere sinyalleri iletmiştik. Altın buy yönlü. Şu anda da güzel bir şekilde, karlı şekilde devam ediyor. Altın tarafında beklentimiz değişmedi tabii ki. iki bin altı yüz seksen bölgesi altında beklenen fiyat hareketliliği oluşturan bölge olarak karşımıza çıkıyor. Endekse devam etmek istiyorum çünkü endeks e, gerçekten artık ciddi bir şekilde yükselişini sürdürdü. Bu bölgelerden bir geri çekilme görebiliriz çünkü hatta günlüğü alayım daha net görelim. Çünkü yükselen takoz yapısının desteğinden sürekli, direnç seviyesinden sürekli bir satış görüp tekrardan toparlanmalar gördü. Şu anda da mevcutta zaten e, direnç seviyesinde, yani yirmi bir bin yedi yüz seviyesinde. Bu bölgelerden ufak ufak geri çekilmeler görebiliriz. Nereye kadar? yirmi bir bin iki yüz elli, yirmi bir bin üç yüz seviyesine kadar endeks tarafında bir geri çekilme görebiliriz. Lakin direnç seviyesinin kırılmasıyla beraber endekse yeni e, A T H seviyeleri gündeme gelecektir. yirmi iki bin beş yüz hatta yirmi üç bin dört yüz seviyeleri endeks tarafında hiç e, yani beklenmeyecek seviyeler değil. O yüzden direnç kırılımıyla beraber endeksteki fiyat hareketliliği yukarı yönlü devam edebilir. Lakin e, dirençten satış görme, düzeltme yapma ihtimali biraz daha yüksek görebiliyoruz. E, Ethereum tarafında bizim iki bin sekiz yüz iki bin iki yüz seviyesinden yaptığımız alımlarla ilk hedef bölgemiz üç bin beş yüzdü. İkinci hedef bölgemiz dört bin dolar seviyesiydi ve e, gün olarak tam söylediğimde altı Aralık tarihinde Ethereum tam olarak dört bin dolar seviyesine ulaştı ve beklenen ikinci nihai hedefimize de gelmiş oldu. Ee, şu anda Ethereum tarafında ufak ufak düzeltmeler tabii ki görebiliriz. üç bin yedi yüz otuz üç bin beş yüz otuz seviyelerine kadar. Lakin buralara geldiğinde tabii ki sert dalgalarla beraber aşağı yönlü sert düzeltmeler değil de kademeli alım yapmak için, e, bir fırsat yaratacağı için kademeli alımlarla devreye girmek daha mantıklı olacaktır. Elimizdeki ürünleri satmak yerine. Hedefimiz zaten, e, ilk iki hedefimiz geldi. İkinci hedefimiz, üçüncü hedefimizi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Zaten grafik üzerinde işaretlemişim. Haftalığı alayım daha net bakalım. Üçüncü hedefim yedi bin iki yüz. Son hedefim A T H seviyesi olan on bin, e, dolar seviyeleri, on bin on iki bin dolar seviyelerini bekliyorum. Tepe değerler olarak, e, Ethereum tarafına tabii ki yedi bin dolar, on bin dolar seviyeleri hemen gelecek diye bir, e, söz konusu değil. Lakin gelecek sezon, yani gelecek yılın iki bin yirmi beşin içerisinde tekrardan Ethereum tarafında yukarı yönlü fiyatlanmalar elbette devam edecektir diye düşünüyorum. Tabii ki düzeltmeler bizlere alım fırsatı olarak, e, karşımıza çıkacaktır. Floki ile devam etmek istiyorum. E, Floki'de bizim mevcutta bir, e, haf-, Cuma günü yayınımızda sıfır nokta sıfır sıfır yirmi üç, e, seviyesinden bir alım yönlü, e, pozisyona girmiştik. Hedefimiz tabii ki sıfır nokta sıfır sıfır otuz bir seviyesiydi. E, tabii ki flamaya baktığımızda, hatta dört saat diye düşüneyim, daha net görelim. dört saatlikteki bir flama yapısının olduğunu sizlere söylemiştik. Bununla beraber eğer bu bölgenin, yani direnç seviyesinin kırılması gelirse Floki tarafında hacimli bir şekilde hedefimiz sıfır nokta sıfır sıfır elli seviyesi olacaktır. Direnç kırılımı sert bir şekilde geldi. Yukarı yönlü de ivmesini Floki devam ettiriyor. Şu an ilk hedefimiz sıfır nokta sıfır sıfır otuz bir seviyesi. Bu bölgeye geldiğimizde ilk kar alımlarını yapmak bizler için, e, sağlıklı olacaktır. Piyasa hakkında çok bir detay vermek istemiyorum çünkü, e, ekonomik takvimde bir veri yok, piyasayı etkileyecek bir veri akışı yok. Lakin hafta sonu yaşanan siyasi olaylar, e, gündemimizdeydi. Bununla beraber de altın tarafı bir yükseliş yaşadı. Çünkü Suriye'de yaşanan olaylar tabii ki bütün, e, Suriye, yani Orta Doğu'yu etkileyen bütün ülkeleri de etkilemiş oldu. Gerek İsrail, gerek Türkiye, gerek İran, gerek Rusya, gerekse de Amerika'da Amerika, e, devreye girmiş oldu.
Ee, İsrail'in Rusya e, Suriye İsrail'in Suriye topraklarına tekrardan bir e, giriş yapması altında hareketliliği yukarı yönlü çevirmeye başladı. Çünkü İsrail'in Suriye topraklarına girmeye çalışması e, ufaktan bir savaş hareketliliğinin tekrardan bizlere yansıtacağını, tekrardan gündeme geleceğini işaret ediyor. Bununla beraber de altın tarafı bugün yukarı yönlü ivmesini devam ettirdi. Altında sert düş-, düşüşler elbet olacaktır. Lakin e, kısa vadeli bir şekilde yukarı yönlü ivmesini hala devam ettirecektir diye düşünüyorum siyasi tarafta yaşanan olaylardan kaynaklı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. İyi günler diliyorum.